Coldwell Banker.
Buyurun.
Evet. Merhabalar. Ee, yedek kulübesinde gibi bekliyordum böyle hazır. Gökhan Bey dedi, buyurun. Buradayız. Ee, hiçbir hazırlık yapmadım. Ee, doğaçlama anlatacağız. Ak-, aksan zaten hak getirebiliyorsunuz. Ee, şimdi on yıldır bu sektördeyim. Ee, iki bin altı yılında, e, kurumsal bir markanın altında bu işe başladım. üç yıl zamanı iyi yönetin dediğiniz için hızlı gideceğim. Zaten heyecanlıyım, çok anlatamam.
Lütfen buyurun.
üç yıl o markanın altında, e, başarılarımız oldu. iki bin sekiz iki bin dokuz Türkiye iki bin sekiz Anadolu K K D C birinciliği, iki bin dokuz Anadolu K K D C yedinciliği, birinciliği Aylin Hanım'a kaptırmıştık aynı ofiste. <laughs> Evet. iki bin onda dedik ki biz olduk. Buluyoruz, alıyoruz, satıyoruz. Her şeyi biz yapıyoruz. Klasik danışman zihniyeti. Danışmanlarda en tehlikeli iki özellik var. Bir tanesi inat etmiyorlar. Bir süre tam sonuç alacakken işi bırakıp gidenler var. İkincisi de, e, süratli bir şekilde yukarı vurup başarıyı yakaladıktan sonra şımarıyorlar. Şımardıkları zaman ben oldum havasına girdiği zaman kaybetmeye başlıyorlar. Ben iki bin sekizdeki başarımı bir daha yakalayamadım. iki bin sekizden sonra ben oldum, ben bilirim, e, modelleri, her şeyi sorgulamaya başlıyorsunuz. Ondan sonrasında, e, iş yani aşağı gitmeye başlıyorsunuz ben bilirim noktasında. üç yıl, e, Remax geçmişinden sonra biz dedik ki biz bu işi yaparız. Ne var işte yüzde elli elli paylaşılıyor. E, çıkalım bir ofis açalım. Oradan bir arkadaşımızla çıktık. Bir no name ofis açtık. Dedik ki üç dört tane de danışman alırız, geliştiririz. Modüller var işte. Çaldığımız eğitimler vardı falan. Onların değiştik logolarını falan.
Kendimize hemen bir format hazırladık. Dedik ki tamam, biz bu işi yaparız. Ondan sonrasında eğitim veriyoruz. İşte satış da yapmaya çalışıyoruz. Zaten danışmanlıktan geliyoruz. Nakit akışında bir sıkıntı yok. O da onu da şey modeli yapıyoruz. Yani e, ort-, sevgili ortağım Selhun Bey'in bir e, söylemi var. İşte aslanlar gibi karnımız doyduğu zaman böyle yatıp sırtımızı öyle çimlere sürtüyoruz falan. O, o modelde çalışıyoruz. Yani çalışma modeli bu. Modelsiz yani o şekilde. Neyse ondan sonrasında e, biz orada sistemi kopyaladık. Akıllı ya biz. Neyi var? Yüzde elli elli paylaşım. E, zaten şeyi de kopyaladık, eğitimleri falan. Bir şeyler de öğrendik. Saha tecrübemiz de var. Alıyoruz, koşuyoruz, yapıyoruz, bir şekilde bir yerlere gidiyoruz. E, o sene, iki sene, bir buçuk senelik bir e, şeyimiz oldu. Danışman kesinlikle yetişmiyor. Kesinlikle. Zaten e, adama bir şey bırakmıyorsunuz ki. Zaten sahadasınız, agresifsiniz. Ortak da bizim, benim gibi böyle şeydi, aslan gibiydi, panter.
Panter.
Ondan sonrasında ne oldu? Biz danışman yetiştiremedik. Bir tane yetiştirdik. E, o şu an sektörde. Neyse, reklamını yapmayayım arkadaşın. E, o da çok yalan konuşuyor. İyi yetiştirememişiz. <laughs> Neyse, e, ondan sonrasında biz ortakla anlaşamadık. Vizyon farklılıklarımız vardı. Bir şekilde zaten adam e, danışman yetişmiyor, yetiştiremiyorsunuz yani. Ondan sonrasında e, yalnız şu var. Benim e, üç yıllık kurumsaldaki dönemimde son yıl, Aylin Hanım hatırlayacak, çok ciddi bir düşüşüm vardı. Yani motivasyon olarak. Bu noktada brokerlığın aslında ne kadar önemli olduğunu yıllar sonra anlamıştım.